A waste of effort. Boşa uğraşıyorsun. Don't trouble yourself. Hiç uğraşma. You are wasting your energy. Enerjini boşa harcıyorsun. Give it up. Bırak artık. Don't bother. Boşuna zahmet etme. It won't work. İşe yaramayacak. You are running around in circles. Boşa uğraşıyorsun. It's a waste of energy. Boşa enerji kaybı. Don't engage in futile endeavors. Boşa çaba harcama. There's not a chance. İmkanı yok, boşa çabalama. It's no use. Hiç faydası yok. You are wasting your time. Vaktini boşa harcıyorsun. Don't strive in vain. Boşuna uğraşma. Stop trying. Boşuna uğraşma. You are wasting your effort. Boşuna uğraşıyorsun. Don't waste your energy. Enerjini boşa harcama. It's no good trying. Çabalamanın hiçbir faydası yok. It's a desperate chance. İmkanı yok, boşa çabalama. You are beating a dead horse. Boşa çabalıyorsun. It doesn't stand a chance. Hiç şans yok, boşa çabalama. When hell freezes over. İmkanı yok, cehennem donduğunda belki olur. It's like looking for a needle in a haystack. Boşa çaba harcama, samanlıkta iğne aramak gibi.